Evet, Osmanlı Kültür Medeniyet Ordu kısmına baktık. İlk düzenli ordu Orhan Bey döneminde kuruldu dedik. Daha sonra Yaya ve Müselleme Ordusu geliştirildi, Kapıkulu Ordusu olarak isim aldı. Sizin bildiğiniz şekilde Yeniçeri Ocağı'dır burası. Yeniçeri Ocağı'na pençik sistemi ve devşirme sistemiyle asker alımı yaptık dedik. İlk başta ocak devlet içindir anlayışı vardır. Osmanlı'nın ilk ocak devlet anlayışı varken daha sonra devlet ocak içindir anlayışı olacak. Devlet ocak içindir anlayışı 17. yüzyıldan sonra gerçekleşecek. Osmanlı Devleti'nde ordu iki kısma ayrılacak. Kara kuvvetleri ve deniz kuvvetleri şeklinde. Kara kuvvetleri ve deniz kuvvetleri. Şimdi Osmanlı Devleti biliyoruz ki bir denizci devlet değildir. Ne zaman ki Karesioğulları Beyliği'ne son verildi ve topraklarımıza katıldı, Karesioğulları Beyliği'nin alınmasıyla Osmanlı Devleti de artık denizci bir millet olacak. Karesioğulları Beyliği'nin alınmasıyla Osmanlı denizci bir millet olmuştur. Sınavda şöyle bir soru gelirse, Osmanlı Devleti'nin ilk kaptanı deryası kimdir derse, Kara Mürsel Alp diyeceğiz. Osmanlı'nın ilk kaptanı deryası Kara Mürsel Alp'tir. Şimdi baktığımızda Osmanlı Devleti'nin kaptanı deryası Kara Mürsel Alp dedik. Bunu Barbaros Hayrettin olarak düşüneceksiniz ama yanlış olur bu. Eğer size Osmanlı Devleti'nde divana katılan ilk kaptanı derya kim derse o zaman Barbaros Hayrettin Paşa diyeceksiniz. Osmanlı'da Divana katılan ilk kaptan derya ise Barbaros Çünkü Barbaros Hayrettin Paşa Karamürsel Alp'ten sonra Osmanlı Devleti'ne gelmiştir. Karasioğulları Beyliği'ni aldım. Karasioğulları Beyliği'nden Karamürsel Barbaros Hayrettin Paşa ile birlikte Turgut Reis, Oruç Reis, Hacı İlbeyi gibi deniz komutanları Osmanlı'ya geçti. Osmanlı'da deniz kuvvetleri denildiği zaman Kaptanı Derya komutanlarına Kaptanı Derya, Derya denir. Askerlerine ise Levent denir. Deniz kuvvetleri denilince akla bu gelecek. Deniz kuvvetleri kısmını oluşturmaktadır. Kara kuvvetleri kendi içerisinde üçe ayrılacak. Yardımcı kuvvetler, eyalet orduları ve Kapıkulu Ocağı. Az önce Kapıkulu Ocağı'ndan bahsettik. Bunu daha detaylı bir şekilde açacağız. Osmanlı'da kara kuvvetleri denildiği zaman yardımcı kuvvetler adı üstünde Osmanlı'ya bağlı devletlerin Osmanlı'ya savaş esnasında yardım göndermesidir. Osmanlı'ya bağlı beyliklerdir diyelim. Eyalet orduları Kapıkulu Ocağı'ndan daha kalabalıktır. Çünkü ne dedik? Kapıkulu Ocağı merkezde bulunur. Eyaletler ise merkezin dışında, taşrada, tüm yurtta bulunan ordulardır. Doğal olarak eyalet kısmı Kapıkulu Ocağı'ndan biraz daha kalabalıktır. Bu kısımda kimler yer alır? Yaya ve müsellem. Şöyle ayıralım.
Ne dedik? İlk önce yaya ve müsellem kurulmuştu. Daha sonra Kapıkulu Ocağı kuruldu. Kapıkulu Ocağı kurulduktan sonra yaya ve müsellemler geri hizmete alındı. Çünkü bir savaş da gerçekleşse ilk önce önde Kapıkulu ordusu yer alır. Daha sonra arkadan bu diğer ordular yer alır. Yaya ve müsellem orduları eyalet ordusunun içerisinde yer alır. Yine beşliler, azaplar, turnalar, sakalar, deliler, akıncılar, Tatarlar, Yörükler eyalet ordularında yer almaktadır. Beşliler, atıyorum Osmanlı bir savaş esnasında çok fazla can kaybına uğradı. Ne yapacak? Askere ihtiyacı var. Hemen bir Müslüman bölgeye giriş yapacaktır. Bu Müslüman bölgelerde işte yaşı, savaşır durumu uygun olan ailelerden erkek çocuklar asker olarak alınacaktır. Eğer bir ailenin erkek çocuğu yoksa baba asker olarak alınır ve savaşa devam edilir. Beşlilerin böyle bir görevi vardır. Azaplar bekar çiftçi erkeklerdir. Yine askeri görevlerini bu şekilde gerçekleştirir. Turnalar haber gönderen gruplardır. Sakalar ordunun su ihtiyacını karşılamaktadır. Deliler ismi şuradan gelmektedir. Korkusuzdurlar. Gözü kapalı savaşa gitmektedirler. Hatta deliler çalışmalarını taşlara vurarak gerçekleştirirler ya da atı devirerek talimlerde bulunurlar. Bu şekilde savaşa hazırlanır ve kendilerini yetiştirir deliler. Akıncılar yine sınır bölgelerde yer almaktadırlar. Osmanlı Devleti'nin istihbarat görevini gerçekleştirirler. Hatta bu akıncılar içerisinde serden geç denen bir grup vardır. Başlarından geçen gruplardır bunlar. Yörüklerde yine dağınık bir biçimde yaşayan Türk milletlerinden oluşmaktadır. Şunu unutmayalım. Bu ordu içerisinde en kalabalık kısım eyalet ordularıdır. Kapıkulu Ocağı'na baktığımızda ise şunu ayrıca şu şekilde yazalım. Üçe ayırdık. Kapıkulu Ocağı'nı şöyle verelim. Kapıkulu Ocağı. Kapıkulu Ocağı'na askerler baktığımızda acemi olanlar, Acemi oğlanlar ocağında eğitim görecekler. Acemi oğlanlar ocağına alınan devşirilmiş askerler 3 yıl burada eğitim görecekler. 3 yıl eğitim gördükten sonra atıyorum ilk senesinde silahını iyi kullanamayan biri sene sonunda 3. yılında çok iyi silah kullanır duruma geçecektir. Bu acemi oğlanlar sınıfına baktığımız zaman şunu da şöyle ayıralım. Humbaracı Ocağı, Humbaracı Ocağı, Lağımcı, Humbaracı Ocağı, Yeniçeri Ocağı, Bostancı Ocağı, Topçu Ocağı, Top Arabacıları Ocağı gibi. Acemi oğlanlarda eğitim gören askerler dedik ki sene sonunda elde ettikleri başarılarla birlikte artık acemilikten çıkacaklar, usta birliğine geçecekler. Bunların acemilikten usta birliğine geçişine biz kapıya çıkma diyoruz. Ya da diğer bir ismiyle bedergah. Bedergah ismini almıştır. Mesela topçu ocağı gelir, bir askere bakar. Gerçekten iyi bir top atışı mı gerçekleştiriyor? Hemen o asker oradan alınır. Bunu unutmuyoruz. Acemi oğlanlardan usta birliğine biz çıkışlarına kapıya çıkma diyoruz. Osmanlı'da ordu denildiği zaman aklımıza bunlar gelecek. Şimdi toprak sistemine bir bakalım. Osmanlı'da toprak sistemi. Toprak sistemi demeden önce silahtarlar, yine sipahiler, sol ve sağ ulufeciler, yine sağ, sol garipçiler diye ayrı bir kara kuvvetleri vardır. Silahtar ve sipahiler padişahın çadırını korur. Padişahın çadırını korurlar. Sol ve sağ ulufeciler sancağı korurlar.
Sağ sol garipçiler ise padişahın hazinesini korur. Padişahın hazinesini korur. Bunlar da kara kuvvetleri içerisinde işte Kapıkulu Ocağı'nın kısımlarını gördük. Bunlar da diğer birliklerdir. Ek bilgi olarak bilelim. Toprak sistemi diyeceğiz. Biz Osmanlı'da da toprak sistemini üçe ayıracağız. Vakıf topraklar diyeceğiz. Vakıf topraklar, mülk topraklar ve miri topraklar şeklinde üçe ayıracağız. İşte bunların baktığımızda din ve sosyal kurumlar için ayrılan topraklar olduğunu biliyoruz. Mülk toprak kendi içerisinde ikiye ayrılacaktır. Öşri ve haraci toprak olarak ikiye ayrılır. Öşri ve haraci. Öşri topraklar Müslümanlara ait olan topraklardır. Haraci topraklar gayrimüslimlere ayrılmış topraklardır. Müslüman, gayrimüslim. İşte yine Müslümandan alınan vergileri biz öşrü vergisi, gayrimüslimden alınan vergileri de haraci, haraç vergisi olarak adlandıracağız. Miri topraklar da padişaha ait topraklardır. Üç kısma ayırdık. Bizim için önemli olan kısım miri topraklardır. Miri topraklara bir bakalım hangileridir. Mesela bir tanesi paşmaklık derler. Geliri padişahın eşine, varsa birkaç tane eşi, diğer eşlerine, kızlarına ve annesine ayrılan topraklardır. O yüzden diyorum ki geliri annesine, eşine ve çocuğuna ayrılan topraklardır. Diğer bir toprağa bakalım. Mukata. Mukata topraklar iltizam sisteminin uygulandığı yerlerden gerçekleştirilir. İltizam neydi? Verimsiz topraklarda uygulanan bir sistemdi. Bir yıllığına o bölgeden vergi toplayan bir görevli vardı. Bu topraklardan elde edilen gelirler direkt olarak da devlet hazinesine aktarılır.
İltizam sisteminin uygulandığı topraklardır. Geliri doğrudan devlet hazinesine aktarılır. Malikane. Malikane sistemi yine biz iltizam işlerken de görmüştük. İltizamda bir malikane sistemi bir yıllığına bir kişiye verilen topraklar bir ömür olarak verilirse buna biz malikane sistemi demiştik. Ama buradaki malikaneye baktığımız zaman geliri devlet için faydalılık gösterenlere verilir. Devlet için gösterenlere verilen topraklardır. Yine yurtluk. Bunlar da sınır boylarında görev yapanlara verilen topraklardır. Az önce orduyu anlatırken akıncılar demiştik. Mesela akıncılar için verilen topraklardır. Evet, malikane sistemine ne dedik? Geliri devlet için faydalılık gösterenlere verilen topraklardır dedik. Şimdi yurtluk diyelim. Yurtluk topraklar. Yurtluk topraklarda sınır boylarında görev yapanlar için ayrılan topraklardır. Az önce de söyledik, akıncılar sınır bölgelerinde görev yapar. Örneğin akıncılara verilen topraklardır. Ayrılan topraklardır. Yine ocaklık. Kale muhafızlarına ayrılan topraklardır.
Kale muhafızlarına ayrılan topraklardır. Metruk. Metruk toprak verimsiz topraktır. Bu yüzden burada hiçbir işlem gerçekleşmez. Verimsiz topraklardır. Metruk dedikten sonra dirlik toprak diyeceğiz. Dirlik toprakta 3'e ayrılacak. Bu kısım önemlidir. Dirlik toprakta yine geliri memur ve askere ayrılan topraklardır. 3'e ayrılır dedik. Has, zeamet ve tımar toprakları olarak. Has topraklar kelimeden de yola çıkarak demiştik ki en iyi olandır. En iyi ise demek ki has topraklar padişaha ait olan topraklardır. Geliri 100.000 akçeden fazla olan. 100.000 akçeden fazla olan topraklardır. Geliri 100 ile 20.000 akçe arasında olan topraklardır. Tımar topraklarda geliri 3000 ile 20.000 arasında olan topraklardır. Tımar'a biz ne demiştik? İkta topraklarıdır. Anadolu'nun tüm yurdunda tımar sistemi uygulanmaktadır. Sıralamayı bizden isteyebilirler. Büyükten küçüğe olan sıralamadır. Sınavda bu şekilde bir soru gelebilir. Çift hane denen bir sistem vardır. Çift hane sistemi şudur. Şimdi senin iki çift öküzün vardır. Devlet sana toprak vermiştir. 2 dönümlük bir topraktır atıyorum bu. Burada ne yaparsın? Toprağını ekersin, biçersin, verim elde edersin. Bu çiftçinin gözünden çift hane olarak adlandırılır. Çift hane. Köylünün gözünden bakarak söylüyoruz bunu. Diyoruz ki iki çift öküze Devlet tarafından 2 dönüm arazi verilerek 2 dönüm arazi verilerek topraktan ürün elde etme. Çift hane sistemidir. Bu önemlidir. Sınavda gelme ihtimali yüksektir. Eğer bu çiftçi devlete ait olan bu toprakları 2 yıl üst üste ekmez ise bu kurala uymadığı için çift bozan vergisi ödeyecektir. Çift bozan vergisi. Ne dedik? Devlet tarafından verilen bu topraklar 2 yıl üst üste ekilmez ise kişi çift bozan vergisi öder. Bunu unutmuyoruz. Evet, Osmanlı'da kültür medeniyet dedik. Sosyal hayata baktık. Toprak sistemini işledik. Bugünlük konumuz bu kadar.